Evet arkadaşlar, Almina ile babası şu an masa okey oynuyor. Bakalım kim kazanacak. Evet. Hayır Almina. Vur Almina sakın. Ellerini al oradan. Evet hadi. Evet Almina, vurmalısın Almina. Yakala. Vur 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 vur, babana gönder gönder. Direkt. Zafer bizim, al kızım. Evet vur vur. Hadi Almina, hadi Almina. Bak sakın gol yeme, tamam mı? Ama babası sana biraz hızlı vur. Aması yok ama, aması yok. Evet hadi Almina, hadi Almina. Oley! Çak çak çak. Evet bir. Lütfen hızlı vurur musun? Almina sen hızlı vur anneciğim, ikinciyi atalım hadi. Evet at kızım, at kızım. Evet hadi Almina, hadi Almina. Kaldım. Evet gönderdi baban. Evet. Hadi. Yakalamaya uğraşma anneciğim. Geldik, geleni gönder bence. Evet hadi bakalım hadi. Bekliyorum Almina. <laughs> Ay oley. Çak, sen kazandın.
Evet.
Aa! <laughs> Hayır hayır hayır. Almina 2 oldu. Almina çak. Evet 2. Almina 2, babası 1. Evet hadi Almina. Evet. Çitiri, evet sen çitiri olacaksın. Evet hadi Almina. Evet. Hadi Almina sakın bak, sakın gol yeme, babana at. At babana. Babanın kalesine at. Hadi kızım, hadi kızım. Evet. Hadi kızım. Az daha oluyordu biliyor musun? Evet. Evet hadi. Evet. <laughs> Vur Almina, vur Almina, vur Almina. Elini parmaklarını al oradan. Oo. <laughs> Diğer masadan geldi. O kadar hızlı oynuyorlar. Oo, Almina. Almina sen kaleni korumalısın kızım. Evet. 2-2 oldu. Oley. 3 olduk. Evet. Biz 3 olduk. Evet Almina. Hadi kızım, hadi kızım, hadi. Evet anneciğim 4. 4 gelsin hadi. Evet 3-2. Az kaldı. Hızlı vur anneciğim. Hızlı vurursan olur bu iş. Evet. Anneciğim parmaklarını al oradan. Parmaklarına çok sert vurur. Sakın sakın hayır. Az daha kendi kalesine gol atıyordu. Evet Almina. Evet. Evet. Babası lütfen sen de vursana. Hiç vurmuyorsun sen. Hiç de bile.
Almina sen kazandın. Sen kazandın. Evet ama oyun bitti kızım. Tekrar başlat oyunu. Başlat. Başlat.
3, 2, 1, начали.
Evet hadi kızım. Evet başla. Hadi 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 Almina, hadi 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 hadi. Atma elindekini.
4, 2,
Bak. Evet hadi. Hadi hızlı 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 hızlı. Baban zaten hiç vurmuyor. Anneciğim ne kadar hızlı vurursan o kadar hızlı girer. Evet. Ya!
1, 0,
Olmaz ki ya. Aa! <laughs> Aferin, 1-1.
1, 1,
Evet 1-1. Hadi hadi hadi. Wow!
2, 1.
2-1. Almina önde. Hadi Almina 3 yap, oyunu al. 3 yap. Hadi kızım. Hadi bebeğim.
Игра окончена. Со счетом
Çok hızlı anneciğim. Bak dedim çok hızlı vurursan kazanırsın. Evet evet olacaktı. Az daha az daha. Hadi kızım. Sakın kendi kalene atma. Evet evet hadi hadi ya. Hadi annem bak oyun bitmesin. Süresi bitmeden. Evet. Az daha oluyordu Almina. Az daha oluyordu. Evet Almina. Vur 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 vur. Al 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 kızım, al kızım, al kızım. Evet hızlı anneciğim. Hızlı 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 hızlı. Al bakalım. Evet hızlı. Vur kızım, vur vur vur. <laughs> Sakin sakin bak, sakın elindekini kaybetme bak. Sonra vuramazsın, atamazsın taşı. Hadi az daha ya. Vur kızım. Wow! Evet.
3, 1,
3. 3-1. Hadi anneciğim 4 yapalım. 4 yapalım. Oley! 4.
4, 1,
<laughs> Hadi kızım.
1, 0,
2 de değil anneciğim. Babam 1'de kaldı. Wow! Ve pet.
5, 1. До конца игры осталась одна минута.
Ya. <laughs> Hadi Almina oyun bitene kadar. Hadi kızım. Hadi. Evet sayılarımızı alalım. Hadi kızım, hadi kızım, hadi kızım, hadi kızım, hadi. Yakala, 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 yakala. Hadi. Ve <laughs>
6, 1.
6. 6 hadi kızım. Evet kızım benim. Hadi kızım. Hadi. Evet, evet, evet. Hadi kızım, hadi kızım. Evet hadi, hadi. 7, 7. Anneciğim hızlı vurmalısın. Hızlı. Hadi. Ya hadi Almina lütfen, lütfen, lütfen. Hadi 7'yi gönder. Hadi anneciğim. Al, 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 al. Al.
<laughs> Ve 7.
7-1.
Evet, sen bekle. Evet anneciğim. Anneciğim evet, hızlı hızlı vurmalısın kızım. Hızlı. Of, oyun bitti.
Игра окончена со счетом 7.
Sayılmadı.
Saymadı, bunu da saymadı.
Hayır, bu sayılmadı çünkü oyun bitti. Süresi bitti. Bir tur daha oynayacak mısınız?
Evet. Anne kazandım değil mi?
Evet aşkım, ikisini de sen kazandın.
Olmaz böyle bir şey ya. Nasıl kaybedebilirim ya?
Ya inanamıyorum Almina. Babanı şu an var ya 6'ya 1 yendin, düşün. 6'ya 1.
Anne.
Evet, 6'ya 1. Babanınki 1, seninki 6.
Aman Allah'ım.
<laughs> Şu an baban ağlıyor.
Aman Allah'ım.
Evet Almina, sen de kazanmış dansı ne yap? Evet, kazanma dansımızı yapıyoruz. Babana, Almina babana şöyle de yapabilirsin. Na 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 na. <laughs> Ve biz kazandık. Sen kaybettin.
Artık bütün istediğini yapacağım.
Bak şöyle yapabiliriz. Almina sana bu konuda ders verebilir değil mi kızım?
Aa, bana ders verir misin? Ben de öğrenmek istiyorum.
Ya, çünkü biz buraya gele gele oynaya oynaya Almina çok güzel kendini geliştirdi.
O yüzden.
Değil mi kızım? Geliştirdin değil mi anneciğim?
Evet.
Ya babana da ders verebiliriz. Baban çünkü daha önce vurmayı bilmiyor. Çok hızlı vurmalısın.
Evet. Ben ilk defa oynamaya başladım.
Almina çoktan geldiği için.
O zaman bana 5 lira ödemek göstereyim.
Ama yavaş oynayalım olur mu? Ben topu
Ya
Baba, bu
yakalayamıyorum.
hayır.
sefer bu kırmızı şeye basmayacağım.
Basmayacağız.
Basmadan oynarsak olmaz ki anneciğim.
Olmaz, çalışmaz ki. Hava gelmez buradan.
Evet, hava gelmez.
Hava gelmezse bir şey yapmaz.
Ama şey yapalım bence,
Aa bak bir tane rakip var. Oynamak ister misin onunla? Haydi tamam.
oynayalım. Hadi anneciğim.
Haydi gel kızım.
Anneciğim sen oyna, rakibini de yen.
Bassana düğmeye.
Basıyorum.
Evet.
Evet.
Готова.
Hazır mısın Almina? Hadi Almina.
Bana
Ya!
1-0.
Kızım kendi kalene attın. Hızlı. Hızlı kızım. Hadi. Hadi arkadaş. Evet. Evet. Hadi Almina. Hadi Almina.
Almina, Almina, Almina.
Evet Almina.
Anne
Haydi.
Hadi kızım sakın. Kendi kalene gol atma bak. Evet vur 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 vur. Evet hadi kızım yakala yakala. Evet. Ya! <laughs>
2-0.
Ya kızım.
Haydi, haydi, Almina, Almina.
Kızım hayır, kendi kaleni korumalısın bak. Babandaki gibi lütfen. Oley!
<laughs> Hadi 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 yakala. Yakala, evet yakala. Sakın. Hızlı anneciğim, hızlı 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 vurmalısın. Hızlı vur, evet. Sakın rakibine yenilme. Hadi Almina, hızlı. Hızlı kızım. Evet evet evet.
Bakalım da ben de vurayım.
Hadi kızım, vur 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 vur. Hadi. Hayır hayır. Anneciğim buradan içeri düşürme, hayır.
Almina.
Almina hayır ya, nasıl olur böyle ya? Hayır. Hayır, vursana kızım.
Kaleye soruyorum.
Hayır, vurmalısın. Kaleni hem koruyacaksın hem vuracaksın. Evet hadi lütfen kazanmalısın.
Kazanacağım anne, sen soruyorum.
Ama vurmuyorsun. Oley. Evet hadi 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 hadi.
Hadi.
Hadi. Hadi kızım. Hadi 3 yapmalısın hadi.
Söz veriyorum ben.
Evet hadi. Hadi.
Rakip güçlü ama rakip çok sağlam. Rakip çok güçlü.
<laughs> Evet, Almina'nın kendi yaşadığı bir rakip.
До конца игры осталась одна минута.
Hadi. Oyun bitti. Bitti ya. Bitmedi mi? Devam mı?
Devam, devam, devam.
Hadi.
До конца игры осталась одна минута.
Hadi Almina. Hadi Almina lütfen ya. Hızlı vur. Hızlı. Hadi hayır, yakaladı. Gördün mü? Bak nasıl yakaladı.
Haydi.
Evet. Hadi kızım. Vur kızım.
Vur kızım. Vur kızım.
Vur.
Almina, Almina, Almina.
Evet al bakalım. Hadi. Almina lütfen kazan bu oyunu. Lütfen. Vur. Vur kızım.
Almina.
Hadi kızım. Hadi kızım. Hadi. Olacak hadi.
Almina, Almina.
<laughs> Evet.
Almina şarkı
Evet hadi kızım. Hadi kızım. Anne! <laughs> Çak babana. Koru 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 kaleni koru. Hayır bırak sevinme. Hadi. Hadi sevinci sonra yaşayacağız. Hadi. Hadi.
Hop.
Ya oyun bitti.
Игра окончена со счетом 3-3.
Berabere kaldı. Berabere kaldı oyun.
Öyle mi?
Evet. Tekrar mı?
Игра окончена со счетом 4-1.
Tekrar oynamak ister misiniz? Evet tekrar.
3, 2, 1. Начали.
Evet davay. Evet hadi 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 hadi. Almina bu sefer de lütfen kaleni koru. Oley! <laughs> Ya hadi kızım hadi kızım.
1, 0. 2, 1.
Evet.
Начали.
Hemen al. Annen ya. Ya yaşasın.
1, 1.
Anne.
Hadi hadi.
Adin adin evet. Kalene atma anneciğim lütfen. Evet Almina, evet Almina hadi. Hızlı Almina, hızlı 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 hızlı. Evet. Hadi hadi. Vurmalısın hadi yakala. Oley!
Almina hadi Almina hadi. Sevincinizi sonra yaşayın. Kalenizi koruyun. Evet evet. Hadi vur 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 vur. Hadi Almina. Hadi Almina. Evet. Oley.
3-1.
Evet. Evet hadi Almina. Vur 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 vur. Evet yakaladı şimdi. Evet hadi. Evet. Aa! <laughs> Ya 3-1. Evet Almina. Aferin sana. Evet. Evet Almina. Evet. Evet hadi kızım, hadi kızım olacak. <laughs> Evet hadi. Ya!
3-2.
<laughs>
Ya taraftarlar karıştı.
İki taraf da bizim taraf. Evet Almina hadi kızım. Almina bak kendi kalene atıyorsun o şekilde. Dikkatli ol lütfen. Lütfen.
<laughs> Bacağa bak görüyor musun? Wow.
Öyle yaparsan kaybedersin. Öyle yaparsan kaybedersin Almina. Evet. Almina. Sakın kendi kalene gol atma kızım.
До конца игры осталась одна минута.
Hadi bakalım başladık. Başladık hadi. Hadi. Anneciğim yetişemediği yerde veriyor. Sen kaleni koru. Kaleni koru ve vur.
Осталась одна минута.
Hadi Almina. Hadi Almina. Hadi Almina lütfen. Evet. Oley! <laughs> 4-2.
4-2.
Evet. Evet. Hadi hadi. Hadi. Ay. Tamam evet. Hadi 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 hadi. Hadi. Evet. Hadi.
2.
Evet Almina. Hadi Almina. Hadi Almina. <laughs> Hadi. <laughs> Kaldı. Evet son gol atan kazanıyor. Son golü atan kazanıyor. Vur Almina. Hadi hadi. Hayır bitti.
Игра окончена со счетом 4-2.
Bitti bitti. Ya son dakikada. <laughs> Nereye? Gel buraya. Evet arkadaşlar oyunu burada bitirdik. Kazanan yine Almina oldu. Tekrar bir maçta görüşmek üzere. Hoşça kalın diyoruz. Şu an Almina'yı bulmaya gidiyoruz.